Drone görüntülerini görünce neye uğradığımızı biz de şaşırdık. Gözün gördüğü yerde 550 bin kişi vardı ve buralara yaklaşamıyorlardı. Ve siz göremiyorsunuz, bilmiyorum, orada bir ekran var. Canlı yayın aktarılırsa göreceksiniz ki bir uçtan Bozdoğan kemerinin önünden ta gözün görebildiği yere kadar hep birlikteyiz. 550 bin kişiyle göz göze tarihi yarımadada bağlantı yollarıyla birlikte 1 milyon kişi gönül gönüleyiz. 1 milyon kişi. Siz neyi başardınız biliyor musunuz? Siz sokakları geri kazandınız. Meydanları kazandınız. Tepki ve protesto hakkının yasaklanamayacağını kazandınız. Hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum. Yarın ve devamında karşımızdaki polise kanun dışı emirler vermemesi noktasındaki duyarlılığımıza hassasiyet göstereceğini beklediğim İstanbul Valisi'ne sesleniyorum. Bu akşam burada İstanbul'da bir tarih yazılacak. Bunun karşısında durmayın, duramazsınız.